Merhaba, bugün Önder Teker'le, Godoro'dan Önder Teker'le O R M, J P A, Hibernate gibi konuları konuşacağız.
Merhabalar.
İlk önce şeyden başlayalım. O R M nedir? Yani genellikle Object Relation anlamında var.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Object Relational Mapping aslında bir işin nasıl yapıldığını söylüyor. Java gibi diller, C Sharp, P H P, Object Oriented, normalde objeleriniz var. Sizin bunları bir şekilde database'e aktarmanız gerekiyor. İşte database deyince de genellikle veri tabanı deyince de relation, relational veri tabanı kastediliyor. O R M araçlarının yaptığı şey şu. Senin nesneni veri tabanına sen özel işlem yapmadan, S Q L yazmadan çok fazla saklıyor. Yani rutin saklama, güncelleme, silme gibi işlemleri yapıyor. Bu adı verilmesinin nedeni dediğim gibi Object, Java'nın Object Oriented programlaması. Yani class. Class'tan oluşturulan bir instance ya da örnek. Relation burada karşı, karşı, neyin karşılığı? Veri tabanındaki tablo. İlişkili veri tabanları. İşte relational database, ilişkisel veri tabanı diyoruz. Oradan geliyor. Bir de bunların eşleşmesi var. Çünkü Java'daki sınıfın adıyla tablonun adı aynı olmayabilir. Java'daki özellikler, field'lar, tarlalarla karşı taraftaki sütunlar aynı olmayabilir. İşte aynı olmadığı zaman eşlem, eşlemek gerekiyor. İşte o da mapping demek. Yani O R M'deki mapping'de O'yu R'a map et. Yani nesneyi ilişkisel veri tabanına eşlemek. Oradan geliyor. Ama bu lafa takılmamak gerekiyor. Özellikle son zamanlarda o kadar şey eklediler ki sadece böyle işte mapping yapıyoruz falanını aştı olay. Ne yapıyor? Aslında işte framework, çatı, çatımlama diye çevirdiğimiz şeylerin veri tabanıyla ilgili her şeyi bunlar kapsıyorlar. Hiç O R M'le ilgisi olmayan şeyleri de kapsıyorlar. Neden çıktı bu ortaya? Çünkü kurumsal uygulamalarda çok veri tabanı, tab-, veri tabanları çok, veri tabanlarında tablo çok. Yani üç yüz tane tablonuz var. Her birine ekle çıkar uğraşırsanız her biri bir gün alır. Yani veri tabanı kısmı üç yüz gün alır. Eğer üç yüz veri, üç yüz tablonuz varsa. İşler karışıkta daha da fazla. İşte bu durumda yapılması gereken ne? Bir kolaylık sağlamak. Yani ben her zaman benzetiyorum işte bulaşık makinesi, çamaşır makinesi gibi yapmak. İşte O R M'de bunun veri tabanındaki karşılığı oluyor. Başka araçlar da içeriyor dediğim gibi ama onlar ayrıntı. Yani ileride konular da var.
Şey, J P A ve Hibernate farkı ne? Yani J P A galiba bir standart. Yani Hibernate daha önce vardı.
Evet.
Onun üzerine gelen bir standart J P A.
Şimdi bu üç sözcüğü karıştırıyorlar. J P A, O R M'in Java'daki standart. Yani Java'da hatta birkaç tane standart var. En son tutan, geçerli olan standart. Yani Java'da O R M'e J P A diyoruz. Ama başka O R M'ler de var. Hiç standart olmayanlar da var. Başka standartlar var. Mesela J D O, Java Data Objects, Java Veri Nesneleri diye bir tane daha var. Ama çok tutanı J P A oldu. Bu standartın bir anlamı var. Eğer buna uygun kod yazarsanız herhangi bir O R M aracıyla, bunu destekleyen araçla çalışabilirsiniz. Öte yandan Hibernate bir ürün. Yani onun rakipleri de var. Mesela OpenJPA var, Eclipse Link var, işte TopLink var. Bir takım rakipler var. Aslında J P A bunların hepsinin ortak, ortak standart. Ben bu, buna örnek olsun diye şöyle bir örnek veriyorum. Hibernate bir araba markası. İşte Fiat, Renault gibi onlardan bir tanesi. Ama J P A otomobil demek. Yani özel bir standart. Ya da hatchback otomobil, station otomobil. Özel bir standart. Yani birçok ürün olabilir. O R M biraz daha geniş şey, taşıt demek. Yani başka yerlerde de olabilir. Örneğin O R M P H P'de de var. nokta net'te de var. Ama J P A sadece Java'da var. Ve Hibernate J P A'yı destekliyor Hibernate. Onun dışındakiler de destekliyor. İşte konu bu. Yani biraz O R M daha geniş. Onun altında J P A, onun altında Hibernate var diye düşünebilirsiniz.
Peki daha önce J P A'den önce Hibernate de vardı ve bildiğim kadarıyla hala devam ediyor. Yani J P A standartına uymadan. Şu anda uydurdular mı yoksa devam ediyor mu?
Evet. Şimdi hem evet hem hayır. Şöyle. Aslında J P A gibi standartlar bir takım ürünlerin birleşiminden oluşur. Yani bunlar kafa kafaya verirler bazen. Ortak bir şey çıkartırlar. Bazıları katılır, bazıları katılmaz. Hibernate J P A standardından önce de var. Sonra J P A ve J P A standardına Hibernate ve diğer ürünler yan yana gelip o ürünlerden birkaç kişi yan yana gelip bir standart oluşturur. Dolayısıyla Hibernate yapmanın iki yolu var. J P A standardından yapabilirsin ya da hiç J P A'yı boş verip org Hibernate o şekilde de yapabilirsin. Ancak ikisi arasında önemli bir fark var. Şimdi niye birini tercih edelim, öbürünü tercih edelim? Standart şeyleri kullanıyorsanız ve yarın Hibernate yerine Eclipse Link'e başka birine geçecekseniz J P A kullanacak. İki, çok karışık işlere girmek istemiyorsanız Hibernate on kat daha karışık J P A'ya göre. O zaman da J P A kullanacak. Ama o zaman bu iki artıdan dolayı neden Hibernate kullanalım? Hibernate J P A'de olmayan şeyler de içeriyor. Fazladan şeyler içeriyor. O özelliklere de ihtiyacınız varsa ne yapacaksınız? O zaman da o ille de onu istiyorum ben. Ekstraları istiyorum. Hatta bir süre sonra J P A'ye gelecek özellikler de var. Yani J P A bir sıfırda yoktu bazı şeyler. J P A iki sıfırda geldi. Belki üç sıfır çıkacak. Şu andaki Hibernate'de olan şeyler eklenecek. O ileri özellikleri istiyorsanız Hibernate yapmak zorundasınız. Ama Hibernate diğer birçok kütüphanenin aksine J P A ile yapmayı öneriyor. Kendi açımlamalarını, anotasyonlarını falan atıyor. Şöyle bir yol daha var. Yani olabildiğince J P A, olmadığı yerde Hibernate de yürüyebilirsiniz. Yani o şekilde de ilerleyebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bazı markalar Hibernate mesela nasıl Gillette diyoruz, aslında Gillette bir marka. Yani tıraş bıçağı demek lazım. Ama insanlar Gillette diyor. Gillette aslında bir marka. Başka markalar da var. Hibernate öyle bir şey olmuş. O yüzden Hibernate biliyor musun dediklerinde kasıtları genelde bir O R M aracı biliyor musun? Hani biraz da bakarsanız biliyorum diyebilirsiniz.
Peki baştan biraz bahsettiniz. Bu J D B C yerine niye J P A kullanılması gerekiyor? İşte çok fazla tablo varsa filan. Bunun dışında sadece tek, çok tablo olması mı? Başka bir yarar yok mu? Niye J D B C varken Hibernate kullanayım örneğin?
Aslında en temel ara şeyi bu. Dediğim çok fazla tablo olması, hız kazanması. Yani bir günde yapacağınızı bir saatte yaparsanız, işte çok da tablo varsa faydası oluyor. Ancak başka yararları da var. Örneğin bir şirkette beş tane on tane de geliştirici var. Bunlara J D B C ile kod yazmasını önerirseniz herkes kendi kafasına göre yazar. Ama J P A gibi çatımlama işte frameworkler gidiyor sana bir standart getiriyor. Herkes aynı şekilde yazıyor. Yani ikinci yararı da bu. O R M gibi araçların hep entity, varlık, herkes aynı şekilde yapıyor. Repository falan yapacaksan hemen hemen aynı şey oluyor. Bir standart getiriyor. Öyle bir yararı da var. Ancak performanstan küçük bir zararı olabiliyor. Zararlarını söyleyeyim. İşte çok hızlı, sürekli erişilen yerlerde J D B C kullanmayı sürdürüyor insanlar. Çünkü hız açısından çok daha düşük düzeyde. Arada böyle mapping falan yapmadığı için direkt veri tabanına yazdığı için J D B C daha hızlı oluyor. O yüzden bazı portallerde J D B C kullanımı hala var. Bazı durumlarda da işte nesne yapamıyorsunuz. Genel yazmanız gerekiyor. Yani object olmadığı yerde O R M ölüyor. O yüzden de Hibernate yapmamak gerekiyor. Ama Şu anda pek Hibernate yapayım mı yani ya da O R M, J P A yapayım mı yapmayayım mı tartışması çok fazla kurumsalda yok. Java daha çok kurumsalda kullanıldığı için kurumsala da bu O R M gibi araçlar uyduğu için yani Java'da O R M çok yaygın. Ama portallerde işte o yüzden nokta net iki bin on yılında O R M'e geçti. Daha önce çok az kullanıyordu. Onun nedeni portallerde o kadar da zorunlu olmaması. İşte dediğim sebepten hız daha önemliyse. Bir de bazı insanlar object oriented değilse, object oriented düşünmüyorsa, yani database'e yazarım, okurum, ekranda gösteririm, araya bir sürü katman, layer falan sokmuyorum diyorsan J D B C daha mantıklı olur.
Bir de S Q L konusu var. Şimdi S Q L çok geniş raporlar alabiliyorsun, uzun karmaşık sorgular yapabiliyorsun vesaire. Şimdi Hibernate'de J P A'da sorgu dili var bildiğim kadarıyla da ama bu kadar geniş değil.
Evet. Evet. Şimdi Hibernate'deki H Q L ya da J P, J P Q L sorgulama dilleriyle hemen hemen çoğu yüzde doksanını yaparsınız. Ama şöyle bir hem yararı hem zararı, Hibernate'de her şey genel olmak zorunda. Hem Oracle için, hem MySQL için, hem S Q L Server için, hem D B iki için çalışmak zorunda. Ama sizde öyle bir S Q L var ki sadece Oracle'da çalışıyor. O durumda native yerli sorgu diye bir açık kapı bırakmışlar J P A'de. Ama her, her durumda olmadığı için bazı şeyleri işte stored prosedür saklıyor oradan yapacaksanız o zaman yine J D B C'ye düşüyorsunuz. Yani J D B C ile yapmak zorunda kalıyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi eğer raporlama gibi şeyler varsa bazıları şey diyor, J P A öğrendik hiç S Q L öğrenmesek olur. Olmaz. Yani belli durumlarda J P A işe yarıyor. Yoksa başka yerlerde veri tabanı S Q L'le veri bilimi yapıyorlar, raporlama yapıyorlar, business intelligence yapıyorlar. İlgisiz yerlerde Excel gibi işlerde kullanılıyor. Sen onları bilmeden bunu yapamazsın. Zaten J P A'nin de altında o var. Hani S Q L bilmek durumunda değiliz diye düşünmeyin. Bilmek zorundasın. Bir nedeni daha var. J P A anlatan, O R M anlatan, Hibernate anlatan hiçbir kitap, hiçbir kaynak neredeyse S Q L bilmediğini varsaymaz. Yani S Q L biliyorsun, Java'da nasıl J P A yapacaksın? Onu anlatır. Öyle tablo nedir? Sütun nedir? İşte database'e bağlanır, sorgu çekeriz, sorgu nedir gibi şeyleri kimse anlatmaz. O yüzden de S Q L bilmek zorundasın. S Q L onun zorunlu olan altyapısı. Veri tabanı kavramları için bilmek zorunda.
Tamam. Son soru olarak şu soruyu sorayım. Mesela şimdi Hibernate gibi J P A gibi şeyler standart bir şekilde yazılıyor kod. Peki soru şu. Oracle'da yazdığım bir şey MySQL'de çalışacak mı? Postgre'de çalışacak mı gibi konu var.
Aslında yüzde doksan dokuz çalışıyor. Çalışmasını garantilemek zorunda zaten. J P A sana diyor ki her ne yaparsan yap, J P A'ya uyuyorsan hem Oracle'da hem MySQL'de çalışacak.
Sen yerli sorgu diye özel kapılar açmadıysan, yani sadece MySQL'de, Oracle'da çalışacak şey açmadıysan, özel bir şey yapmadıysan, J P A'nin standardından gittiysen hepsinde çalışması gerekir. yüzde doksan dokuz diyelim. Amaç da zaten o. Java'nın genel işte platform independence, işte ortamdan bağımsız çalışsın, çevreden bağımsız, düzlemden bağımsız çalışsın hikayesini burada da uygulamaya çalışıyorlar. Ama hani yüzde yüz diyemeyiz. Çok sıkışınca birkaç şey Oracle ya da D B iki sorgusu yapıyorsan o kısmı başka veri tabanına geçince yeniden yazman gerekir. Ama yüzde doksan dokuz nerede? Yüzde sıfır nerede? Yani eğer J P A ile çalışmıyorsanız D B ikiden Oracle'a, Oracle'dan MySQL'e, S Q L Server'a neredeyse geçemezsiniz. O, o uygulama ölmüştür. Aylarca çalışmak gerekir yani.
Tamamdır. Te- çok teşekkür ederiz açıklamalar için.
Tamam, sağ ol. İyi günler.